Bugün sizlerle birlikte başka hileli bir Brawl Stars modunun yıldız güçlerini inceleyeceğiz. Şimdi ilkten başlayalım. Shelly'nin saçma fırtınası menziline bakalım. Yok, burada denemeyeceğim. Denemek kötü geldi. Ay, kontrol düzenliğe ve bastım. İyi vuruyor. Tamam. Şimdi deneyelim kaç vurdu. Ultisine de bakacağım. Fişek şoku seçili. Saçma fırtınası. Adı. Hileli Brawl Stars'taki aksesuarlı. Ne kadar vuracak bakalım. Normal bu kadar gidiyor. İyi. Şimdi ulti doldurayım ben bir şu boğadan. Sen de ne ulti doldurdun? Buraya kadar vuruyor. Ha? Çok güzel. Buna baktık. Şimdi Nita'nın var mıymış? Nita'nın yok. Colt'un çelik yelek. Biraz ses geliyor ama olsun. Sesim açık mıymış? Sesi biraz daha açıyor. Bir Poco bir bana vursun. Çok az vuruyor zaten. Canım gidecek mi? Dur, çok görmediniz değil mi arkadaşlar? Gördüyseniz yazın yoruma. Şimdi hemen ölelim. Hemen biri canımı götürsün. Bir şey ne yara bandı, bir de Mortis'in sarma yalanı şeyleri gibi gözüküyor. Tamam. Hadi biri gelsin. Gelsin biri. Gaza gidiyorum o zaman. Hiç kimse gelmiyorsa gaza gidiyorum. Hiçbir şey olmadı, tamam. Şimdi oluyor, gördük. 2000 hasar almıyor mu? İşte. Bunun neymiş? Kum taşı sen de geri püskülmez diyor. Bu neymiş? Bu ne, bir merak ettim. Buna burada bak. Sandy'nin yıldız gücü mü bu acaba? Bu yıldız gücü bence Sandy'nin yıldız gücü ya. Bu Sandy'nin yıldız gücüdür. Çünkü bak ikisine bakalım. Bunun hepsinde bul yazıyor. Bunda Sandy geriye dönemez diyor. O yüzden buna bakamayacağız arkadaşlar. Bakın yani videolarda bakıyorlar ya. Bu yıldız gücüyle yapıyorlar. Seç.
Bu yıldız gücü çok güzel. Keşke gerçek oyuna gelse. Yani bu bok değil. Yani bunu yapmak bok değil. Bir yıldız gücünü seçiyorsun oluyor. İşte bu yıldız gücünü. Geldin mi? Bak gel. Öldüreceğim beni. Yine bir deneyelim. Çekiç sesi geliyor olabilir arkadaşlar ama olsun. Ne oluyor ben de anlamadım. Şuraya sen gel. Biraz vur. Vur git. Ya yapma. Ya öldürecek bu beni. Ya ben seni öldüreceğim, böyle öldürmeye çalışıyorum. Bak hala burada saklanıyor. Ya kaç işte. Ya tam zamanıydı. Yine deneyelim. Şimdi şurada Brock mu var? Brock. Poco. Çınar var. Bot 2. Hı. Tamam. Şimdi deneyelim aslında yıldız gücünü. Attım. Geliyor. Vur kutuları. Köpeği gezdirirdi zaten, adı belliydi bunlar. Güzel, şuradan adamları bir ateş etmesine bakacağım. Böyle hemen böyle yapa yapa öldürür. Gitti güzel. Sıradaki yıldız gücüne bakalım. Burun. Alev. Dördüncü roket. Kalkan. Brock süper özelliği dolduğunda kullanmadığı sürece aldığı tüm hasarı 36. Bence güzel olmuş bence. Bence güzeldir. Nereye? Burada oturma. Git. Ya sen öldün. Sen de öldün. Kalkanım var bak. 1600, 1200 vuruyor yani. Bence güzel oldu.
Daha az hasar aldım. Bull yakından bir 2000 vuruyordu. Şimdi 1200 vurdu kalkanla. Bu Dynamike'ın neymiş? Patlayıcı. Bunun için çok gülüyorum. Çık hemen çık. Çok gözük. Yine burada göstereyim. Ya civcive baksanız arkadaşlar. Bak Nita'nın ayısı var ya, onun küçüğü. Bak videoyu durdurup bakın istedim. Nita'yı seçtiğimiz kısma ile geriye atın. Ve bakın. Tam Nita'nın ayısı bu işte. Civciv falan değil. Şu Penny'e vursun. Aa, bir de ateş atıyor ya. İyi olmuş bence. Yanında yardımcı değil. Peki şunu bir gaza öldürsem ben. Ölmüyor ki. Şunu ben gaza göndersem. Gel. Gir oraya. Tamam öldü. Geri doğuyor mu? Aha doğdu. Oha. Ölümsüz bu. Bir daha deneyelim mi? Şu an Rico öldürse şunu güleceğim. Şaka şaka. Ya ayı hızlı. Gel oraya gitme. Lütfen ayısını öldürebilir mi bakalım? Öldür ayıyın. Ayın işte senin o. Ayısını öldürmüyor bak bak. Bot 2'ye bak bak bak. Beni öldürdü bu. Ayım ha orada kaldı. Dynamike'ınki komik olsun. Video 20 dakika olabilir ama olsun yani. Öldür şunu. Koru beni. Hadi koru. Saldırsana ona. Saldır hadi. Öldü. Tamam ne oluyor? Şurada tur atıyorum. Yeniden doğuyorsa hep ben ölümsüz gibi bir şey olduk ya. Supercell bunu eklemez oyuna. Çünkü şeyden dolayı eklemez. Çünkü o kadar güçlü bir şey olur. En güçlü El Primo'nun süper özelliği 500 puan artar. El Primo'nun süper ekstra sağlık çubuğu da dolar. Ekstra sağlık dolurken maksimum alıyor 500 puan artar. Ölürse kaybediyormuş bonusu. Tamam kostümle geçecek. Süper saldırısın bir daha bak.
Ha, süper. Tamam. Özel gücü önünde olduğunu da anladım. Ultisi olduğunu da anladım. Arkadaşlar neden diğer karakterleri göstermedim? Çünkü onların yeni gücü yok. Vur beni. Ultimi dolduracağım senden, unuttum ya. Oha. Canım artmıyor mu? Şunu atıyor. Tamam. Yine ulti doldurayım. Tamam, bunu gördük. Canı artıyordu. Tamam. Barley'in var mı? Yokmuş. Poco'nun neymiş? Poco'nun saldırıları isabet ettiği tüm takım arkadaşlarını yavaşlatma ve tamam, güzel. Dene. Ay deneye basıyorum ya durmadan. Durmadan deneye basıyorum. Her şeyden Poco çok iyi bir karakter olmuş. Her şeyden koruyor takım arkadaşlarını. Ama ben çifte savaş topuna girmem gerek bunun için. Tek hesaplaşma çünkü bu tek. Bee'nin mesela özel gücünden, Barley'in aksesuarından filan. Crow'la deneyebiliriz. Crow burada. Zehirle şunu. O yapamadık ya. Aa, zehirini yok etti. Ateş edince mi oluyor acaba? Zehirlesene Crow'u. Crow şunu bir dev zehirlesene. Tamam, bitiyor, canı doluyor, anladım. Rosa'nın yok. Bayağı kişinin yok ya. Carl'ın ultisi duvarları deler mi? Carl'ın süper özelliğinde güzel. Her karakterin ultisi duvarı deliyor. Yani El Primo'nun deliyor. Shelly'nin deliyor. Colt'un deliyor. Rico'nun delemiyor ama olsun. Tamam şöyle. Kır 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 kır. Çok güzel kırdım ya. Şuradan gol atalım şöyle. Tamam. Gol atıp sıradakine geçelim. Nokta. Çalılarda saklan. Bu onun kartal gözü gibi olmuş arkadaşlar. Bu onun kartal gözünde ne farkı var?
Bakın buradan ta o çalıları görüyor. Güzel. Bu da bakıyorum. Şu an Bibi'nin varmış. Bibi'nin yapışkan sakız. Hı, güzel. Bu da iyi. Buna bir bakalım şimdi. Hızlı ilerliyor. Vur. Baba vur, baba vur, baba. Ya bunu öldürmeyin ya. Gol atarsanız. Attı Çınar gol. Gel. Yavaşlattı. Çok gözükmedi ama. Ya şu botu öldürsünler. Hızlı öldür Colt. Öldür. Ulti dolduracağım ben bir. Ultimi doldur. Dur bunu biri yesin. Hadi yiyin. Bak ultim doldu. Sen buradan geliyorsun değil mi? Gelsene bir ya. Tamam. Oy ya ne yapıyorsunuz? Durmadan gol atıp durdular ya. Sakin maç mı atıyoruz ya? Sen ölmeseydin keşke. Yavaşlattı gördüm. Yavaşlattı. Mortis'im varmış. İleri atıldığı anlarda 30 daha azalır. Hata. İleri atıldı derken herhalde şey diyor, kastediyor. Normal mermiyle geçiyor. Kalkanı çıkıyor. Kalkanı çıkıyor. Neden yazmadınız? O zaman çok güzel. Ultisinde çıkıyor mu? Çıkmıyor. Bakıyorum başka. Orada iki yazanların yok bu arada arkadaşlar. Yani iki yazanlara niye bakmıyorsun demeyin. <coughs> O çünkü normali. Diken sağlığı. Yani 3 yazanlara bakıyorum çünkü 3 2 yazınca onların 2 yıldız gücü var oyunda. Biraz biri bana hasar versen. Crow hep neden sen çıkıyorsun karşıma?
Bir okuyayım şöyle. Sağlık. Spike'ın 40 sağlığının altına düştüğünde 672 veren hasarlar saçmaya başlar. Ha. Hiç. Bir bakalım. Biraz hasar verin bana. Ya verdiler de ben kaçırdım. Önü kapatmaları iyi olmuş ya. Tamam, ver hasar. Hasar verin bana. Hasar veriyorlar da ben buran bakamıyorum. Botlarda ay. Biraz ateş et. 700 vurdu. He, 600 hasar veren o. Tamam hadi. 2500 mü vurulur? Arkadaşlar bak. Gösteriyorum şu an. Hasar veri bana. Hasar hasar. Ya Frank de gıcık oldu. Gol yememiz umurumda değil. Vur vur. Sen verme hasar. Tamam, gördünüz değil mi? Bak 3 tane şeyim var. Ben kullanmadım bunu yani. Montajla yapamam. Yani bu gerçek bu. Yani montajla ben yapmadım bunu. Arkadaşlar Leon'unkine bakalım. G'nin süperi dolduğunda saldırısı 140 hasar verir. O zaman bunu bir Leon'da deneyelim. Hasar verecek mi bakalım ultisi. G'nin neden diyor anlamadım. Ne oldu ki? Bok mu oldu bunda? Bak mı yaptım? Yoksa yıldız gücünü mü bu? Anlam bu. Ha. Hasar veriyor mu ultim? Vermiyor ki hasar. Bu saati. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.